Bunlar dünyadan bir haberler değerli arkadaşlarım. Erdoğan'ın şahsım hükümeti. Yani diyor ki ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aile şirketi şeklinde yöneteceğim diyor. Ve öyle yapıyor. Şahsıma aittir diyor bu devlet. Bu hükümet de şahsıma aittir diyor. seksen üç milyonu yok sayıyor değerli arkadaşlar. seksen üç milyonu. Partileri yok sayıyor. Kendi partisi de dahil olmak üzere. Şahsım hükümeti diyor. Şahsına ait diyor. Peki bu nereye taşıdı bizi? Yurtta barış, dünyada barıştan çıkardı. İhvan endeksli bir dış politikayı Türkiye'ye getirdi. İhvan endeksli. Yani Orta Doğu'da var olan bir siyasal partinin ideolojisini yirmi birinci yüzyılın Türkiye'sinde dış politikanın ana unsuru haline getirdi. Ya kardeşim, mazlumlara örnek olan ülke biziz. İslam dünyasına örnek olan ülke biziz. Bağımsızlık savaşı veren biziz. Milli Kurtuluş Savaşı veren biziz. Sen bütün bunları çöp sepetine atıyorsun, gidiyorsun İhvan'a, senin dış politikanı aynen destekliyorum ve bizim dış politikada İhvan endeksli olacak diyorsun. O ne demektir? Türkiye'nin itibar kaybı demektir. Başka? Sadece bununla yetirmediler. Dışişleri Bakanlığı'nın o namuslu, çalışkan, yurtsever, vatansever bütün bürokratlarını aşağıladılar. Bunlar moşer dediler. Bunlar ne anlarlar bu işten? Öyle ya. Onların hiçbirisi sucuk, sucuk fabrikasında muhasebecilik yapmamıştı. E bu her şeyi biliyor. Şahsı zaten. Devlet de ona ait. O zaman ben her şeyi biliyorum diyor. Bunlar hiçbir şey bilemezler. Ve Dışişleri Bakanlığı'nın bürokrasisini tamamen devre dışı bıraktı. Başka? Dış politikayla yakından uzaktan hiç ilgisi olmayan eski milletvekilleri, rüşvetçilerin tamamını getirdi, büyükelçi yaptı. Ya akıl lazım biraz ya. Akıl ya. Akıl lazım bir insanda. Ya rüşvetçiden büyükelçi olur mu? Adam rüşvet almış. Belli rüşvet aldı. Defalarca söyledim. Ve bu kişiyi siz başka bir ülkeye gönderiyorsunuz. Arabasında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bayrağı var. Herkes bakıyor, rüşvetçi birisi atandı buraya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu hale geldi diye. Çifte vatandaşlığa sahip olanlar bile büyükelçi atandı.
Bir dönem Türkiye'nin çıkarlarını korumak için karı kocayı bile aynı yere vermezlerdi Dışişleri Bakanlığı'nda. Eski milletvekili taponmalların tamamını getirdiler, büyükelçi yaptılar. Ya akıl alacak şey değil ya. Akıl alacak şey değil. Öyle bir noktaya geldi ki kim Dışişleri Bakanı Türkiye'de? Mevlüt Çavuşoğlu mu? Zurnanın son deliği. Efendim İbrahim Kalın mı? Arada bir konuşuyor. Sanki Dışişleri Sözcüsü. Hulusi Akar mı? Bazen şöyle bazen böyle. Kim bunlar? Fahrettin Altun mu? En yetkin kişi. Pergüleci Fahrettin. Bunların tamamı bakıyorsun herkes konuşuyor. Her kafadan bir ses. Konuşmayan dışişlerinin bürokrasi, onlar konuşmuyor. Konuşturmuyorlar onları. Türkiye'nin bu denli bir itibar kaybına uğramasının temelinde Türkiye'nin yönetilmemesi geliyor. Yönetilmiyor Türkiye. Akılla yönetilmiyor. Ön yargıyla yönetiliyor. Ben kralım. Ben tek başıma yönetirim Türkiye'yi. Ben her şeyi biliyorum. Böyle bir havaya girdiğiniz andan itibaren o ülke kaybeder. Ve nitekim Türkiye kaybediyor. Şahsileştirildi dedim. Bundan sonra dışişleri şöyle diyordu Erdoğan. İngiltere, Fransa, Almanya ve şahsım dörtlü bir zirve yaptık. Lafa bakın Allah aşkına. Egoya bakın, egoya, ego patlamasına bakın. Şu kibire bakın, kibire. Almanya, Fransa, İngiltere ve şahsım, Türkiye değil, ve şahsı oturmuşlar efendim, dörtlü zirve yapmışlar. Bunlar dış politikayı bilir mi? Dış politikanın ne olduğunu bilirler mi? Tarihsel derinliğini bilirler mi acaba? Bir büyükelçi olmanın hangi süreçlerden geçtiğini acaba bunlar bilirler mi? Bol maaş alacaklar, altlarında arabası olacak, bayrakları taşıyacaklar. Ne kadar üçkağıtçı adam varsa büyükelçi tayin edeceksin. Sonra diyeceksin ki efendim Türkiye Cumhuriyeti büyük devlettir. Bakın bu şahsım hükümetinin başımıza açtığı belalardan biri. Erdoğan'ın aleyhine orada New York'taydı galiba veya Washington'da bir sürü pankartlar asılmış. Dünyanın parasını ödediler. Erdoğan'ı seviyorum. Ya Türkiye'yi seviyorum yok. Erdoğan'ı. Neden? E şahsım devleti.
Değerli arkadaşlarım, eksen kayması yaşadı Türkiye dış politikada. Yurtta barış, dünyada barış ekseninden ihvan eksenine kayan bir dış politika oldu. Ve bu eksen kayması Türkiye'nin başını belaya soktu. Bakın değerli arkadaşlarım. Neydi? Başka bir ülkenin iç işlerine karışmayacaktık. Ya her ülkenin iç işlerine karıştı. Kendi ülkesini değil, başka ülkeleri adam etmeye kalkıyor. Ya sen önce kendi ülkeni büyüt, kalkındır, işsizliği önle, sen saygınlık kazandır, ondan sonra diğer ülkeler zaten seni örnek alırlar. Sen bunu yapmıyorsun. İhvan neyi öngörmüşse aynı politikayı dışarıda uyguluyorsun. Değerli arkadaşlarım, Arap dünyasında iç işlerine karıştı. Arap karışmadı, hiçbir ülke kalmadı. Kadim dostumuz Mısır'la aramızı bozdu. Mısır'ın terörist ilan ettiği kişileri İstanbul'a getirdi. İmkanlar sağladı. Televizyon kurdurdu. Radyo kurdurdu. Mısır'ın aleyhine yayın yapın diye. Yanlış yapıyorsun dedi. Yanlış yapıyorsun. Sen Mısır'ın önemini bilmiyor musun? Bilmiyor çünkü tarih bilmiyor. Mısır'ın kendi coğrafyasında ve Akdeniz'de ne kadar önemli olduğunu bilmiyor mu? Bilmiyor. Çünkü tarih bilmiyor. Değerli arkadaşlarım, Mısır'ın terörist olarak kabul ettiklerini getirdi, Türkiye'de ağırladı. Peki bölücü terör örgütlerini bir başka ülke oturup ağırladığında biz hep beraber itiraz etmiyor muyuz? Bu kadar beceriksiz, dünyadan bu kadar habersiz, tarihinden bu kadar habersiz ilk kez bir kişiyi görüyorum. El-Ezher Üniversitesi, Mısır için çok değerli, tarihsel derinliği olan bir üniversite. Ya bu üniversitenin yöneticilerine söylemediği kötü laf kalmadı. Suriye'deki iç çatışmalar. Ne işin vardı kardeşim senin orada? Bir gün önce dost dediğini yüz seksen derece dönüp ertesi gün düşman ilan ediyor. Ya sende devlet bilinci yok mu? Söylem bilinci yok mu? Sende ahlak yok mu? Daha dün kabul ettin dost. yüz seksen derece dönüyorsun düşman. Neden? Emperyal güçler öyle istediler diye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneten kişi emperyal güçlerin oyuncağı olursa bu noktaya geliriz işte.
altı yüz bin kişi hayatını kaybetti. Suriye'de altı yüz bin kişi. üç milyon altı yüz elli beş bin kişi Türkiye'ye iltica etti. yirmi dört saatte Emevi Camii'nde namaz kılacaklardı. Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırdılar. Ya Bahçeli'ye de söyleyeyim. Milliyetçi geçinen arkadaşımıza söyleyeyim. Kendi bayrağını indirip kendi toprağından Süleyman Şah Türbesi'ni kaçıranlara ne zamandan beri milliyetçi deniyor? Benim bildiğim onlar vatan hainidir. Açık ve ne söylüyor? Vatan hainidir. İdlib'de otuz üç askerimiz şehit edildi. Hesabını soramadılar ya. Hesabını soramadılar. Koşa koşa Moskova'ya gittiler. Dakikalarca beklediler kapıda. Dakikalarca. Ya bu ülkenin itibarını ayaklar altına nasıl alıyorsunuz siz? Bu ülkenin saygınlığını ayaklar altına nasıl alıyorsunuz siz? Koltukları uğruna vazgeçmeyecekleri hiçbir değer yoktur bunların. Bir daha ifade edeyim. Koltukları uğruna, paraları uğruna vazgeçmeyecekleri hiçbir değer yoktur bunların. Bunların bu ülkeye verecekleri toplu iğne ucu kadar fayda yoktur. Avrupa Birliği, Türkiye çağdaş ülkenin, çağdaş dünyanın bir parçasıydı. Avrupa Birliği'ne tam üye olacağız. Demokrasimiz gelişecek, özgürlükler gelişecek, yargı bağımsız olacak. Ve biz bütün mazlum milletleri örnek, biz bütün mazlum milletlere örnek olacaktık. Müslüman bir ülke, demokrasi gelişmiş bir ülke, insan hakları, özgür medya, yasama, yargı, yürütme, güçler ayrılığı, süratle büyü, hızla büyüme, kalkınma, bütün bunların hepsi olacaktı bizim ülkemizde. Şimdi totaliter bir ülke olarak tanımlanıyor Türkiye. Demokrasisi askıya alınmış totaliter bir ülke olarak. Öyle bir noktaya geldik ki, ya yabancı bir devletin başkanı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir numaralı koltuğunda oturan adama aptal olma diyor, tık yok ya, tık yok ya. Buna en büyük desteği veren kim? En büyük desteği veren de sözde milliyetçi geçinen Bahçeli. Nasıl olur bu ya? Ya nasıl olur bu? İtiraz etmesi lazım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni aşağılayamasın demesi lazım. Bir de kalktı, Trump bir daha seçilsin diye gidip seçim kampanyasına destek verdiler.
Akıl alacak şey değil değerli arkadaşlarım. Askerimizin başına çuval geçirdiler değil mi? Nota verecek misiniz diyorlar. Ne notası? Müzik notası mı diyor. Ama Rıza Zarrab için iki sefer nota verdi. Rıza Zarrab ona göre Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden daha önemli bir kişi. Neden? Bütün sırlarını biliyor. Kime ne kadar rüşvet ödediğini Rıza Zarrab biliyor diye. En büyük korkusu ne? O. Rüşvet yemeyeceksin kardeşim. Rüşvet almayacaksın kardeşim. Fakir fukaranın parasını, tüy bitmemiş yetimin hakkını almayacaksın kardeşim. Alırsan böyle burnundan fitil fitil getirirler. Papazı serbest bırak. Hemen bırakmadı mı? Hani bu can bu tende kaldıkça olmayacaktı? Ne oldu? Niye bıraktın? Hani bu memlekette yargı bağımsızdı? Hangi hale getirdiler Türkiye'yi? O nedenle yandaşları bekliyor, aslan gibi kükresin, bir baktılar kedi gibi miyavlıyor. Ne diyecekler şimdi? Ya kendine acımıyorsan yandaşlarına bari acı. Sana oy veren insanlara acı bari. Memleketi ne hale getirdiğini bir, bir bak gör. Değerli arkadaşlarım, öyle bir noktaya geldik ki bunların iktidarı döneminde, yani şahsım hükümeti döneminde Lozan'a göre silahtan arındırılması gereken Ege adaları silahlandırıldı ya. Adamlar geliyor, orduyu teftiş ediyorlar. Ve öyle bir noktaya geldik ki bunu özellikle geçmişte AK Parti'ye oy veren kardeşlerime söylüyorum. Öyle bir noktaya geldik ki Yunanistan Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne geliyor. Dışişleri Bakanı ile beraber yaptığı basın toplantısında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne meydan okuyor ya. Düne kadar kimsenin yüreği yetmezdi. Benim ağrıma gidiyor ya. Benim ağrıma gidiyor. O saygın, o güçlü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ne hale getirdiler? Değerli arkadaşlarım, Doğu Akdeniz petrol yatakları var, karbon yatakları, doğalgaz yatakları var. Mısır'la bozdular. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, herkesle arayı bozdular. İsrail, herkesle kavga ettiler. Sonra ne oldu? Doğu Akdeniz Gaz Forumu'nu kurdu. Altı ülke. Mısır, Yunanistan, Güney Kıbrıs, İsrail, İtalya ve Ürdün. Ve Amerika'da dilekçe verdi, ben de gaz forumuna üye olmak istiyorum diye. Dışlanan hangi ülkeler? İki ülke. Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Niye oldu? Niye oldu?
Değerli arkadaşlarım, Erdoğan, Netanyahu'nun oğlu Konstantinopolis dediği için Erdoğan kükremişti bir ara. Aynen okuyorum. Bu millet var ya, bu can bu tende oldukça böyle bir şeye asla müsaade etmez. Tüm dünyanın göz bebeği olan İstanbul'a Konstantinopol ifadesini kullanan Netanyahu, oğlunun kucağını, oğlunun kulağını çek. Eğer bu noktada biraz daha ileri giderseniz terbiye metotlarımız vardır. Sizleri o türde terbiye etmesini biliriz. Artık burası İstanbul'dur. Biden ne dedi? Bahçeli'ye soruyorum. Biden ne dedi? Sen ne diyorsun? Hadi Erdoğan konuşuyor, onu biliyoruz. Senin partinin önünde milliyetçi yazıyor. Milliyetçi Hareket Partisi. Değerli arkadaşlarım, bunlar devleti yönetemiyorlar. Açık ve net ifade edeyim değerli arkadaşlarım. Ben AK Parti'ye geçmişte oy veren kardeşlerimizle Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Bu söylediklerimin içinde şu cümle yanlıştır diyorsanız çıkıp herkesten özür dileyeceğim. Bu söylediklerimin tamamı doğruysa senin de sorumluluğun var kardeşim. Elini vicdanına koymak zorundasın. Bu ülke sadece benim değil, seksen dört milyonun ülkesidir. Bu ülkeye sadece ben değil, hepimiz sahip çıkmak zorundayız. Bu ülke sıradan bir ülke değildir. Tarihsel derinliği olan bir ülkedir. Olağanüstü zengin kültürü olan bir ülkedir. Eğer birileri gelip seçildikten sonra ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni istediğim gibi yönetirim, aile şirketi gibi yönetirim diyorsa ona o zaman dur demek senin hakkındır. Dur dediğin zaman ülke büyüyecektir. Dur dediğin zaman ülke güçlenecektir. Dur dediğin zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti saygınlık kazanacaktır. Dur demezsen sorun var demektir.